Kız isteme. Asr-ı Saadet'te kız isteme hususunda dini gayret ön plandaydı. Dolayısıyla zamanımızda olduğu gibi birçok merasimlere tabi değildi. Şöyle ki: 1. Bir aracı vasıtasıyla istenirdi. 2. Evlenecek kişi bizzat kendisi talip olurdu. 3. Bir şahıs kızını, kız kardeşini veya yakınlarından birini dininden, ahlakından emin bir kişiye nikahlamayı bizzat teklif ederdi. 4. Kadın ahlakını ve dindarlığını beğendiği bir erkeğe evlenme teklifinde bulunurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemizi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tan, Hazreti Ali kerremallahu veçhe, Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bizzat kendileri istemişlerdir. Ancak bu konuda İslam'ın esaslarına aykırı olmamak şartıyla her belde kendi örf ve adetlerine göre hareket etmelidir. Herhangi bir Müslüman bir kıza talip olunca ikinci bir kişi onun üzerine varıp aynı kıza talip olmamalıdır. Bu durum ahlaki olmadığı gibi bir kısım fitnelere, Müslümanlar arası dargınlık ve düşmanlıklara sebep olabilir. Ancak 1. İlk talip olan istemekten vazgeçmiş. 2. İlk talibe kız verilmeyerek alaka kesilmiş. 3. Kendisine de talip olabileceği hususunda birinci talip tarafından izin verilmişse o takdirde talip olabilir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir kimse Müslüman kardeşinin üzerine varıp aynı kızı istemesin. Ancak birincisi vazgeçmiş veya ona izin vermişse o başka. İddet bekleyen bir kadına iddeti tamamlanmadan açıktan evlilik teklifinde bulunmak uygun değildir. Ancak ima yoluyla teklif yapılabilir. Allah Teala Bakara suresi 235. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. İddet bekleyen kadınlara üstü kapalı bir şekilde evlenme teklif etmenizde veya onu içinizden geçirmenizde sizin için bir günah yoktur. Evlenecek eşler nişanlanmadan önce mahremleri yanlarında olmak şartıyla görüşebilirler. Birbirlerinin el ve yüzlerine bakabilirler. Bir adam ensardan bir kadına talip oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona baktın mı diye sordu. Adam hayır ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman git bak. Çünkü ensarın gözlerinde bir şey olur buyurdu. Başka bir hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Herhangi biriniz bir kadınla evlenmek istediğinde evlenmeye celbedecek yerlerine, yani ellerine ve yüzüne baksın.
Nişan. Kız isteme müsbet olarak neticelenir ve her iki taraf da evlenmeye karar verirlerse bu karardan nikah akdinin yapıldığı zamana kadar geçen döneme nişanlılık dönemi denir. Nişanlılık dönemini meşru bir mazeret bulunmadıkça aşırı derecede uzatmak uygun değildir. Nişanlılar nikah akdi yapılana kadar birbirlerine yabancı sayılırlar. 1. Yanlarında bir mahremleri olmadıkça yalnız başlarına bir arada kalamazlar. 2. Yanlarında bir mahremleri olmadıkça yalnız başlarına beraberce seyahat edemezler, çarşı pazar dolaşamazlar. 3. Birbirlerine dokunamazlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir kimse kendine helal olmayan bir kadınla baş başa kalmasın. Bir arada kalırlarsa üçüncüleri şeytan olur. Yanlarında bir mahremleri bulunursa o başka. Nişanlılık döneminde İslami ölçülere dikkat edilmediği için gerek nişanlılar ve gerekse aileleri birçok sıkıntılar yaşamakta ve hatta aile faciaları olmaktadır. Bu konuda en çok sıkıntıya düçar olan, rencide olan taraf da kız ve kızın ailesi olmaktadır. Nişanlıların sanki evlilermiş gibi hareket etmelerine her iki tarafın ailesi de müsaade etmemelidir. Aslında nişanlı olan kız ve erkek öncelikle çok dikkatli olmalıdırlar. Çünkü evlilik öncesi böyle aşırılıkların, İslam dışı beraberliklerin her iki tarafa da hiçbir faydası olmadığı gibi birçok zararları vardır. En doğrusu daha önce de ifade edildiği gibi geçerli bir zaruret olmadıkça nişanlılık dönemini uzatmamak ve nikah akdi yapıp evlenmektir. Düğün. Müslüman ailelerin düğünleri de Müslümanca olmalıdır. Bir sünnet icra edilirken haramlara, günahlara dalmamalıdır. Maalesef zamanımızda bir kısım Müslüman aileler içkili, çalgılı düğünler tertip ederek aile binasının temellerine haram harcı koymaktadırlar. Düğünler evlenecek eşlerin en mutlu günlerinden biridir. O günler sevinç ve neşe günleridir. O bakımdan elbette düğünlerde meşru olan eğlenceler, şenlikler yapılacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Nikahı ilan edin, onu mescitlerde yapın, düğünde tef çalın. Helalle haram, zina arasındaki fark nikah kıymak, tef çalmak ve haram olmayan şarkı, türkü, şiir okumaktır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh yakınlarından bir kızı Ensardan bir kişiyle evlendirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Ayşe, galiba düğünümüzde oyun ve şenlik yoktu. Halbuki Ensar oyundan hoşlanırlar" buyurdu. Velime, düğün yemeği.
Düğün merasiminin bir parçası da düğün yemeğidir. Düğün sahipleri kendi durumlarına göre düğün yemeği hazırlayıp fakir, zengin ayrımı yapmadan akraba, komşu ve tanıdıkları bu yemeğe davet etmelidirler. Özellikle fakir olanların davet edilmesine dikkat edilmelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yemeğin en fenası zenginler davet edilip de fakirlerin terk edildiği düğün yemeğidir buyurmuşlardır. Bir gün Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi. Üzerinde sufra kokusu vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu koku nedir buyurdu. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, Ya Resulallah, ben çekirdek ağırlığında altın vererek bir kadınla evlendim diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah mübarek kılsın. Bir koyun ile de olsa velime, düğün yemeği hazırla buyurdu. Hazreti Ali kerremallahu veçhe ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözünün nuru Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın hem düğünleri ve hem de düğün yemekleri tüm Müslüman kadın ve erkeklere ibret alıp insafa gelmeleri için büyük bir misal teşkil etmektedir. Peygamberimiz Efendimiz canımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muhtereme hanımları, annelerimiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha ile Ümmü Seleme radıyallahu anha, Hazreti Fatıma radıyallahu anha ile Hazreti Ali kerremallahu veçhe'nin düğün ve düğün yemeklerinden şöyle bahsetmişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın gelinlik hazırlığını yapıp onu Ali radıyallahu anh'ın evine götürmemizi emretti. Bunun üzerine biz Ali radıyallahu anh'ın evine gittik. Batha taraflarından getirilen yumuşak toprağı odaya serdik. Sonra ellerimizle diktiğimiz iki yastığı hurma kabuğunun elyafıyla doldurduk. Daha sonra düğün yemeği olarak kuru hurma ve kuru üzüm yedirdik. Güzel su içirdik. Sonra üzerine elbise ve su kabı asılacak bir direk getirip odanın bir kenarına diktik. Biz Fatıma radıyallahu anh'ın düğününden daha güzel bir düğün görmedik. Davete icabet. Gerek düğün yemeklerine ve gerekse diğer ziyafetlere çağrılan kişinin davete icabet etmesi sünnet-i müekkededir. Ancak düğün yemeğinde ve diğer ziyafetlerde haram işleniyorsa, içkili, çalgılı, çeşitli masiyetler yapılıyorsa böyle bir davete icabet etmek gerekmez. Böyle bir yemeğe, böyle bir düğüne gidilmez. Ancak her şeyiyle İslam'a uygun olan bir düğüne, bir düğün yemeğine veya ziyafete gitmek gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim davete icabet etmezse şüphesiz Allah'a ve Resulüne isyan etmiş olur buyurmaktadır.
Davet edilen kişi oruçlu olsa da davete icabet etmelidir. Şayet tuttuğu oruç nafile bir oruçsa ister orucunu bozar, sonra kaza eder, isterse bozmaz. Hayır duada bulunarak düğün sahibinin gönlünü alır. Düğün yemeğinin ya düğünün ilk gününde ya da ikinci gününde verilmesi uygundur. Ancak 7 gün içinde verilmesinde de bir sakınca yoktur, caizdir. Mehir. Mehir, nikah akdi yapan eşlerden erkeğin kadına vermek mecburiyetinde olduğu bir maldır. Bu mehir altın, gümüş, para olabileceği gibi araba, ev, bağ, tarla gibi şeyler de olabilir. Mehir nikahın şartı veya rüknü değildir. Nikahın sıhhati için mehrin nikah akdi esnasında konuşulması şart değildir. Mehir, mehri müsemma ve mehri misil olmak üzere iki kısımdır. 1. Mehri müsemma. Karı kocanın kararları ve rızalarıyla belirlenen mehire mehri müsemma denir. Bu belirlenen mehir A. Mehri muaccel, B. Mehri müeccel olmak üzere ikiye ayrılır. Mehri muaccel, peşin olarak verilen mehirdir. Bu mehir taraflar arasında daha önce konuşulmuş, karara bağlanmış ve zifaftan önce kadına teslim edilmiş mehirdir. Şayet zifaftan önce verilmemişse kadın kendisini kocasına arz etmeyebilir. Bu durumda koca hanımını zorlayamaz. Mehri müeccel, tecil edilmiş, sonraya bırakılmış mehir demektir. Bu mehir için kadın kocasını zorlayamaz. Kadın bu mehre ancak şu iki halden birisi vuku bulunca sahip olur. A. Kocasından boşanınca, B. Kocası ölünce. Ancak kocası isterse daha önce verebilir. Kadın da isterse mehrini kocasına hibe edebilir. 2. Mehri misil. Nikah akdinden önce, nikah akdi esnasında veya nikah akdinden sonra mehir konuşulup belirlenmemişse, kadının baba tarafından akrabası olan kendi dengi bir kadının mehri neyse, o kadına da o mehir takdir olunur ki bu mehre mehri misil denir. Şayet baba tarafından dengi olan böyle bir kadın yoksa, kendi yaşıtları arasında aynı özelliklere sahip diğer kadınların mehri esas alınarak tespit edilir. Mehri misil tespit edilirken iki kadın arasında göz önünde bulundurulması gereken özellikler, yani denklik şu hususlardadır. 1. Bakirelik, 2. Yaş durumu, 3. Güzellik, 4. Ahlak, 5. Akıl, 6. İlim, 7. Olgunluk, 8. Mali durum. Mehrin en azı 10 dirhem gümüştür. Bundan daha azı mehir olarak kabul edilmez. Bugünkü tartı birimiyle 33 gram 650 miligramdır. Mehrin çoğu için bir sınır yoktur. Mehir eşlerin mali durumuna göre değişir. Ancak evliliği zorlaştıracak şekilde yüksek mehir talebinde de bulunulmamalıdır. Ebu Seleme radıyallahu anh şöyle demiştir.
Ben Ayşe radıyallahu anhaya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin mehri ne kadar idi diye sordum. Ayşe, onun eşlerinin mehri 12 okiye ve bir neş idi. Neşin ne olduğunu biliyor musun? O yarım okiyedir. O 12,5 okiye de 500 dirhem gümüştür diye cevap verdi.